Hepinize merhaba arkadaşlar, Teknohat'ta hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Arçelik P T bin üç boyutlu yazıcımızın kutu açılımını yapacağız. Biz bu üç boyutlu yazıcıyla neler bastık? Videoda da görebileceğiniz gibi şu yıldızı bastık. Şöyle yakından göstereyim. Ve bir de Valorant silahları ve objeleri basmak istiyoruz zaten. Amacımız oydu. Bir Radiant. Güzel. Şunu da bir gösterelim arkadaşlar. Ve karşınızda Vandal arkadaşlar. Zaten ben bunun fotoğraflarını paylaşıyordum ve short videoları da atıyordum. Vandal'ı da bu yazıcıyla, yani Arçelik P T bin yazıcımızla bastık. Gerçekten çok güzel oldu. Siyahı da boyadık. Bunda videosu, nasıl yaptığımızın videosu gelecek. Şu anda şıkır şıkır parlıyor gördüğünüz gibi birebir bir Vandal karşınızda. Yani şöyle kadraja da girmiyor. Yani kamera çok büyük yani. Birebir yaptığımız bir silah. Ha şöyle bakın. Şöyle bu bir Vandal. Birebir gerçek Vandal'ımızı da bastık. O hissiyatı veriyor zaten. Şöyle şık şık dolduracaksın. Şöyle tutacaksın bak. Bak. Evet, gerçekten güzel. Birebir yani şu birebir. Hani kameram biraz daha iyi olsa daha net görebilirsiniz şu anda. Ben de farkındayım kameram biraz. Yani inşallah ileride daha iyisi olur. Şu anda böyle bir Vandal'ımızı basmış bulunmaktayız. Evet, yazıcımızın kutu açılımına geçmeden önce bu videomuzu beğenirseniz bir beğeninizi alırım. Beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun oluruz. Zil de açarak kanalımızdaki tüm bildirimlerden anında haberdar olabilirsiniz. Evet, şu anda karşınızda Arçelik üç D yazıcı P T bin kutusuyla birlikte duruyor. Kutusunu biz e, dediğim gibi bir bayiden aldık, yani mağazadan gittik, Arçelik mağazasından aldık. Bize verdiler, biz de eve getirdik. Kutu açılımı kendimiz yaptık arkadaşlar. Ama bir yere kadar kurulumunu yapabildik. E, göstereceğim onu. Kayıt bölümü e, bir servisin gelerek bizi oraya kaydettirmesi gerekiyor. Programı internetten kullanıyoruz. Öyle bir kayıt gerekiyormuş. E, ama biz kutuyu aldığımız için kutuyu açılımı yapma imkanı da böylece bulmuş olduk. Onun için şu anda kutuyu şöyle hızlıca açalım. Kutuyu açar açmaz bizi filament ve kullanım kılavuzu karşılıyor. Gördüğünüz gibi şöyle turuncu bir filament koymuşlar. Filamentte akıllı e, filament tanıma özelliği var. Hemen şuradan yakından da göstereyim. Bunu taktığın zaman Arçelik'in filamentini taktığınızı anlıyor. Ona göre kendi otomatik ayarlarını yapıyor. Burada da hem garanti belgesi dediğim gibi hem de e, kullanım kılavuzunu da içeriyor aynı zamanda. Buradan ilk kurulumda neler yapmanız gerekiyor ona bakabiliyorsunuz. Yani içinden ilk böyle bir filament çıkması da güzel olmuş. Burada da bilgilerini görüyorsunuz. Filamentin e, özelliği nedir, kaç kilogramdır, sıcaklığı nedir, baskı sıcaklığı nedir. E, bu bilgilerin olması da güzel olmuş. Paketlemesi de gayet hoşuma gitti. İlk kurulumu zaten ben bu kullanım kılavuzundan yaptım. Gördüğünüz gibi buraya yapıştırılan. Yani o olmasa biraz zor yapardım. Ama beğendim, kaliteli. Hissi veriyor, güzel.
Kurulumu kendim yaptığım için servis geldiği zaman da zaten siz işlemlerin yüzde doksan dokuzunu yapmışsınız şeklinde bir yorum da yaptılar. Evet, üç D yazıcımızın e, güç kablosu da bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, gayet kaliteli bir hissiyatı var. Daha çıkarmadan poşetinden bile öyle duruyor. Çıkardığımız zaman da ellediğinizde o hissiyatı alabiliyorsunuz. Yani kaliteli bir kablo olduğunu hissediyorsunuz. Gayet güzel. Şimdi bunun biraz açacağız bakalım. Uzunluğuna da bakalım ne kadar uzun. Yani bir kabloya prize takacağımız zaman bunun kablo uzunluğu da önemli bir faktör oluyor. Evet, o bayağı uzun bir kablo olduğunu görüyoruz. Bize yani yeterli bir kablo uzunluğu var. Ölçmedim ama bir buçuk iki metreye yakın, yani bir buçuk metre vardır rahat. Evet, kablomuzu da kenara koyalım. İçinden şöyle bir şey çıktı. Bunun ne olduğunu gerçekten anlayamadım. Galiba yazıcının ucunun, iğne ucunu silmek gibi bir şey işe yarıyor olabilir ama bilmiyorum. Yani servise de sordum. Tam böyle kesin bir şey cevap alamadım. Böyle konulmuş, bunun hakkında bir bilgi bulamadım. Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazın ne işe yarıyor. Acaba odaklayıcı mı? Böyle üzerinde bir merkez nokta var. Bilemiyorum. Size de şöyle bir göstermiş oldum. Kenara alalım. Bakalım bakalım başka içinde neler varmış. Şöyle bir yumurta kabına benzeyen, hani marketlerden aldığımız yumurta gibi bir şey var. Koruyucu kapak. Bunun üstüne şöyle bir etiket yapıştırmışlar. Yükseklik ayar kartı. Evet, bu önemli. Çalıştırdığınız zaman o sürtünme yüzeyiyle, iğne ucuyla bu ayarlamanız gerekiyor. Burada nasıl yapılacağınızı adım adım göstermiş arkadaşlar. Yazıyor. Şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız. İğne ucu şöyle olacak. Bu kağıdı da koyacaksınız. Resimde de gösteriyor. Yani bunu e, sürtünme en az olacak böyle. Çok az. Hareket eder halde olacak. O zaman ayarlamış oluyorsunuz diyor. O ayarı da yapacağız. Bir de iğnesi var. Yazıcının ucu tıkandığı zaman açmak için. Bakalım bakalım bu üç D yazıcı ne zaman çıkacak? Evet, şurada göründü. Acaba bunu ben nasıl alabilirim? Kolay olmayacak ama hemen hızlıca çıkartalım.
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight.
Evet, yazıcımız böylece karşımızda arkadaşlar. Gerçekten güzel duruyor. Hemen dikkatimi çeken üzerinde bir e, uyarı var. Warning diyor. Bu tehlike oluşturabilir diyor. Bunu çocuklardan ve e, bebeklerden uzak tutun diyor. Bunu beşiklerde, işte yataklarda ve oyun alanlarında kullanmayın diyor. Bu bir oyuncak çantası değildir diyor. Şöyle bir menüsü var ve altında da Wi-Fi U S B bellek desteği, bulut üzerinden baskı özelliği, baskı hacmi yazıyor. Isıtıcılı çıkarabilir baskı tablosu var. Değiştirebilir baskı ucu özelliği var. Esnek baskı tablosu, akıllı filament Takip sistemi, elektrik kesintisinden sonra baskıya devam etme özelliği bulunuyor. Güzel özellikleri var. Yazıcımızı incelemeye devam edelim. Üst tarafında şöyle bir pencere var. Buradan bakabiliyoruz içinde neler oluyor neler olmuyor diye. Kablosunu da aynı zamanda inceleyebiliyoruz. Buradan filament kapağı var. Daha açılmadı. Henüz ambalajı var. Ambalajı söktüğümüz zaman filamenti de buraya takacağız. Burada filament nasıl takılır, işlemler nasıl yapılır, onlar da bilgilendirme olarak konulmuş. Burada ise güç kablo girişini ve açma kapama tuşunu görüyoruz. Bu tarafında ise yine bir pencere var. Buradan da bakabiliyoruz. Yani inceleyebiliyoruz bastığımız şeyi. Filamentin geçtiği beyaz kabloyu görüyorsunuz. Bir de kodların, verilerin gönderildiği kablo var. Çalıştığı zaman zaten daha detaylı göreceğiz. Evet, biraz şu kullanım kılavuzunu ve garanti belgesini biraz inceleyelim. Evet, şöyle yükseklik ayar kartı demiştim. Arkasında iğnesi var arkadaşlar. Filamentimiz donduğu zaman iğne ucunu bununla temizleyebiliyoruz. Bu kartı da iğne ucunun hassasiyetini ayarlamak için kullanıyoruz. Yükseklik ayar kartı. Bak resimde de gördüğünüz gibi bu aşamaları yaparak e, sürtünüyorsa hafif sürtünmesi gerekecek bu kart. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İğne ucunun tam yerine oturabilmesi için bir, iki, üç ve dört aşamadan oluşuyor. Ekran üzerinden araçlar, ayarlar, yükseklik seçilir. Yükseklik ayarı için baskı ucu yukarı aşağı hareket ettirilir diyor. iki. Kart baskı ucu ve tablo arasına yerleştirilir. üç. Kart tablo üzerinde hareket ettirirken kart üzerinde hafif bir sürtünme hissedilecek şekilde yükseklik ayarlanır diyor. dört. Tamama basılır. Şöyle kenara bırakalım. Kartımızı lazım edecek. Hemen garanti belgemizi çıkartalım. İçine şöyle bir bakalım. Garanti belgemiz böyle bir poşetin içinde. Çıkartalım. Dediğim gibi herhangi bir servis gelmediği için ve bana üç D yazıcıyı direkt verdiklerinden dolayı bu kullanım kılavuzu çok işime yaradı bir yere kadar. Dediğim gibi internetten kayıt yapılması gerekiyor üç D modelleri yazdırabilmek için. Oraya kadar yüzde doksan dokuzu buradan da yaptım arkadaşlar. İçinde bütün bilgiler var kurulum aşamasıyla ilgili. Sadece servisin gelip e, internetten sizi kayıt ettirmesi, onaylatması gerekiyor. Burada tüm parçaları gösterilmiş, ne işe yaradığı hepsi detaylı olarak anlatılmış. Bütün parçalar numaralandırılmış. İşte kutudan nasıl çıkartırsın, içinde neler var, menüsü nasıldır, menüdeki işlemler nelerdir, yükseklik ayarı olsun, hepsini buradan öğrenebiliyoruz. Ayarlar sekmesi, Bluetooth'a nasıl bağlanır, Wi-Fi'ye nasıl bağlanır, filament nasıl takılır hepsini görebiliyoruz. Ve en sonunda da baskı yaptığımız zaman baskıyı nasıl alacağımızı, baskı tablosunu nasıl çıkartacağımızı gösteriyor. En sonunda da garanti belgesi, cihazın temizliği, bakımı gibi şeyler var. Evet, üç B yazıcı, garanti belgemiz ve kullanım kılavuzu da bu şekildeydi. Kısaca göstermek istedim. Biraz sıkıcı olsa da. Ee, artık şu üç D yazıcımızı bir çalıştıralım. Onun öncesi şu poşetleri falan da çıkartalım artık.
Don't put it past me now. Turn around and say I didn't mean it. I throw words around when I'm knocked down, but baby, I didn't mean it. You Anything I could show you, I would, so let you know. Baby, words are words, but I speak truth when I say I won't jump this shit. Baby, I won't fail.
Evet, şimdi yazıcımızın güç kablosunu da takalım. Elektriğini vereceğiz. Güç kablosunu bağlayalım arkadaşlar. Daha önce de göstermiş olduğum yere güzelce takıyoruz. Doğru bir şekilde ve bastırarak takmak önemli arkadaşlar. Buna dikkat edersek e, ürünümüze bir zarar gelmez. Yani korkmayın, iyice bastırdığınızdan, yani taktığınızdan emin olun. Ondan sonra ben normal priz kullanacaktım aslında ama e, bu ürün pahalı bir ürün olduğu için akım korumalı bir priz almaya karar verdim. Araştırmalarım sonucu da Schneider Electric A P C altılı akım korumalı priz almaya karar verdim. Gerçekten güzel bir ürün. Yorumları da çok güzeldi. Hani ben kaliteyim diyor. Burada daha kutusundan görüyorsunuz. Ürünümüzü yani korumamız gerekiyor akımlara karşı. Yani bu televizyon içinde, her türlü bilgisayar içinde geçerli. Her türlü elektronik cihazımızı korumamız gerekiyor. Ben onu kutudan çıkartayım ve biraz da akım korumalı priz hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi burada önemli bir joule değeri var. Bunu öne çıkarmışlar. Yani bin sekiz yüz otuz altı joule olduğunu söylüyor. Joule nedir? Akım korumalı prizin joule değeri absorbe edebileceği enerjiyi gösterir diyor. Burada üç tane priz var. Ar- arka tarafında da üç tane priz var. Toplam altı. Açma kapama tuşu var. Burada Surge Protection, yani akım korumalı prizinizdeki korumanın aktif olup olmadığını görebilirsiniz buradan diyor. Overload. Aşırı yük uyarısı var. Aşırı yüke karşı korur ve aşırı yük göstergesiyle sizi uyarır. Ground OK. Bu da e, topraklama oluyor. Şebekenin toprak hattı kontrolünü sağlar. Üzerinde de üç tane giriş daha olduğunu söylemiştim. Toplamda altı yapıyor. Gerçekten kablo kalınlığı olsun çok kaliteli ve kabloyu arkasına saklayabiliyorsunuz. Evet, bir açalım bakalım çalışıyor mu? Evet, Arçelik yazısı geldi. Evet, menümüz de açıldı. Kendine geldi şu anda. Sıkıntı yok. Buradan basıyoruz. Menü var. Menüde her türlü ayarı yapabiliyoruz. Yükseklik ayarı yapacağız öncelikle. Baskımızın sağlam olabilmesi için. Gördüğünüz gibi yükseklik ayarlama kartı da burada. Burada zaten talimatlar yazıyor. Bunu oraya koyuyoruz. Sonra da menüden ayar yapıyoruz ve sürtünmesini ayarlıyoruz. Evet, menüden ayarlama seçeneği var zaten. Ona bastığım zaman otomatik olarak gördüğünüz gibi aşağı iniyor. Kendisini ayarlamaya başlıyor. Şimdi sıfırlayacak. Yani fabrika ayarları olarak kendini sıfırlayacak. Bu kağıtla da bakacağız bakalım hani sürtünme var mı? Gördüğünüz gibi çok rahat oynuyor.
Bunu hani biraz sıkılaşması lazım. Yani sürtünme olması gerekiyor. Ona kadar aşağı indiriyoruz. Sürtünmeyi hissettiğimiz an bırakıyoruz ve böylece en iyi baskı kalitesini alabiliriz. Şu anda onu ayarladım. Daha zor gidip geliyor şu anda. Bu işlem bu kadar. Bunu buradan ayarlıyorsunuz. Ondan sonra tamam diyorsunuz. Ve bunu hafızaya alıyor. Artık baskı yapacağı zaman ona göre fabrika ayarı değil de bizim yaptığımız hassas ayara göre işlem yapıyor. Evet, bu filamenti de çıkartalım artık. Burada bilgiler olduğunu söylemiştim zaten. Şöyle filament ilk çıktığında ucu yamuk oluyor. Onu makasla kesmemiz lazım ki sıkıntı olmasın. Filamentin ucu artık düz oldu. Evet, burada kapağı var. O kapağı açmamız gerekiyor filamenti koyabilmek için. Filamenti nasıl yerleştireceğimiz hakkında da bilgi verilmiş kapağın üstünde. Buradan menüden filament yerleştir seçeneği var. Oradan rahatça onu seçebiliyoruz. O bize zaten filamenti koyun şeklinde, yerleştirin bölüme şeklinde bir uyarı veriyor. Filamentin bu yüzü bize bakacak. Kodun olduğu taraf da bu makine tarafına doğru olacak. O şekilde takıyoruz. Evet, yerine iyice oturttuk. E, bize menü zaten yazıcı diyor ki yani ucu takın diyor. E, filament ucunu doğru bir şekilde takın. Orada makara sistemi var. O onu e, çekecek. Menüden ayarladığımız zaman tamam taktık. E, sistem hazır dediğimiz zaman ucu taktık zaten ok yönünde. Tamam diyoruz, yükle diyoruz. Isıtıyor kendisini, baskı ucunu ona göre ayarlıyor. Gördüğünüz gibi değişiyor. Baskı ucu hareket etti. Şu anda makara da dönüyor ama çıkmaması için onu kapatmamız gerekiyor aslında. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi makara döndükçe filamentin ucu ilerliyor. Isınıp yazıcının ucundan aşağı doğru akacak. İlk kullanımda böyle olacak. Biz en iyisi kapağı kapatalım. Çünkü yani sıkıntı düşebilir oradan. Tamam diyelim, yerleştirdik diyelim. Isıtıyor, hızlıca ısıtıyor. Gördüğünüz gibi tamam. Bakın filamentin ucu e, aşağı doğru akmaya başladı ve bilgiler var. Otomatik bilgileri almış buradan görüyoruz. Evet, filament böyle inceldi. Hazır. Tamam diyoruz. Ana konuma geri dönüyor. Artık filamenti baskılarda kullanabiliriz rahatlıkla. Çok güzel. Yazıcımızın menüsünden araçlara giriyoruz. Burada A, A'da Wi-Fi, Ethernet ve bulut var. Wi-Fi'ye bastığımız zaman hemen odamızdaki, evimizdeki kablosuz ağı buluyor. Buradan tek yapmanız gereken seçip buradan şifrenizi girmeniz. Wi-Fi şifrenizi giriyorsunuz. Ondan sonra ben artık internet üzerinden bilgisayarınıza bağlıyım diyor. Zaten bunun programı da, yani servisin gelmesi gereken şey de internet üzerinden e, bunun programı kuruluyor. O yüzden internet üzerinden direkt gönderebiliyoruz yazıcıya üç boyutlu nesneleri. O da yazıyor. Yani tek yapamadığımız yerde orasıydı zaten. Hiçbir şekilde hani kendimiz servis gelmeden bir şey yazdıramadık. Bulut bağlantısı falan da kuramıyorsunuz. Bunu zaten bu gördüğünüz menüyü servis yapıyor. Servis geldikten sonra ve yazmaya başladık ve test yazımı bu yıldızla yaptık. Gerçekten heyecan dolu bir, yani ilk yazımdı. Nasıl olacak? Hani kalitesi nasıldır? Kalitede bastık. Daha yüksek kalitede var. Gerçekten çok kaliteli bir baskı oldu. Yani o açıdan çok memnun kaldım. Kalitede sıkıntı yok arkadaşlar. Çok güzel bastığını zaten göreceksiniz.
Ve bundan sonra bastıklarımı da göstereceğim. Ayrı videoları olacak. O videolarda da kaliteyi göreceksiniz. Yani parasını hak etmiş, hak ediyor diyebilirim yani. O açıdan güzel. Ama çok büyük nesnelere bastığınız zaman tabi boyutu da önemli. O boyutlardan biraz daha büyük yazıcı olması gerekiyor ama bölebiliyorsunuz. O şekilde de basabiliyorsunuz, gerçekten oluyor. Yani bir sıkıntı olmuyor. Ben öyle böldüm. Sığmayanları böldüm. Güzel oldu. Şu şekilde bunu bastırıp ilk zamanlar biraz zor oldu tabii ki de. Geriye doğru bastırıyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Hemen çıkıyor zaten. E, çıkardığınız üç boyutlu baskıyı da bükmeniz gerekecek şimdi. Göreceksiniz. Gerçekten güzel basmış. Daha yakından daha güzel bir şekilde göstermeye çalışacağım. Evet, baskımız karşınızda. Güzel bir yıldız olmuş. Yani hiçbir pürüz yok. Hani bir zımpara yapayım, bir şey yapayım. Çok minimum yani düzeyde. Yani hiç dokunmanıza gerek yok. Şöyle büküyoruz. Büküyoruz. Korkmayın yani. İyice bükün. Ben burada ilk kez yaptığım için bir şey olur diye korktum ama böyle açılıyor. Direkt çıkıyor. Baskımızın altında da böyle bir tabanlık var. Onu da rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Arçelik P T bin üç D yazıcımız böyleydi. Ben memnun kaldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım video sizin faydalı olmuştur. Sizin faydalı olduysa bir beğeninizi, like'ınızı alırım. Beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun olurum. Zil de açarak kanalımızdaki bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi bu Vandal'ın da, bu canavarın da ne olacak bir yapım videosu gelecek. Takipte kalın ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Time slows down when it can get no worse. I can feel it running out on me. I don't want these to be my last words. All forgotten, 'cause that's all they'll be. Now there's only one thing I can do.